İyi günler arkadaşlar. 19 Ocak 2023 Perşembe, saatlerimiz şu an 16:45. Bu hafta vizyonda olan filmler. 9 Aralık 2022 Kurak Günler. 6 Ocak 2023 Düşeş Bir Mafya Sızıntısı. 6 Ocak 2023 Fabelmanlar. 6 Ocak 2023 Rafadan Tayfa Galaktik Tayfa. 6 Ocak 2023 Sevda Mecburi İstikamet. 2 Aralık 2022 Çakallarla Dans 6. 16 Aralık 2022 Avatar. Suyun Yolu. 13 Ocak 2023 Tamiri Mümkün. 13 Ocak 2023 İllegal Hayatlar. 13 Ocak 2023 Servet Operasyonu. 13 Ocak 2023 M3 Gan. 13 Ocak 2023 Ammar 3, Cin Kabilesi. Önümüzdeki günlerde vizyona girecek filmlere baktığımızda, 20 Ocak 2023 Motelde Katliam. 20 Ocak 2023 Korsaj. 20 Ocak 2023 Muhteşem Kedi Morris. 20 Ocak 2023 ila 49. 20 Ocak 2023 Babil. 20 Ocak 2023 Süper Yetenek 3, Büyük Yarış. 20 Ocak 2023 Kutsal Damacana 4. 20 Ocak 2023 Benim Tatlı Diş Perim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.